Herkese merhaba. Daha önce bir tane video çekmiştim ucuz kumaş adreslerinde. Kadıköy Cuma Pazarı'nı gezmiştim. Bugün de Ümraniye'ye gidiyorum. Ümraniye'deki kumaşçılara ve tuhafiyelere bakacağım. Onların hepsini sizlere göstermeye çalışacağım. Hadi gidiyoruz. Ümraniye'de gideceğim yer ana caddenin bir alt sokağı ve onu kesen birkaç paralel sokaktan oluşuyor. Burası Çavuşbaşı Caddesi Kırım Sokak olarak geçiyor. Buraya ben herhalde 12-13 senedir falan gidiyorum. Araçla gidiyorum ama metro istasyonuna oldukça yakın burası. Bir haritanın üzerinde de koyacağım zaten yerini. Çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz buraya. Şimdi gidelim, orayı göstereceğim. Haritalara Ümraniye Kumaşçılar Çarşısı yazdım. Şurası. Şöyle yukarıya doğru çıktığımda zaten bu Alemdağ Caddesi, Ümraniye'deki ana cadde. Burada bir metro durağı var. Çarşı metro durağı. Oradan oldukça yakın, yürüme mesafesinde. Eğer araçla gitmeyecekseniz bu metro durağında inip de gidebilirsiniz. Evet, şimdi geldim Ümraniye'ye. Burada işte böyle yukarı doğru çıkan sokaklarda kumaşçılar var. Önce buradaki Serra kumaşı göstereyim. Burası Şefkat Sokağı diye geçiyor. Serra kumaşta daha çok böyle abiyeler, işte bukletler. Biraz fiyatları pahalıdır ama oldukça güzel kumaşlar var. Özellikle özel günler için istiyorsanız. Şu an Miray kumaşa girdim. Mesela bunlar poplinler. Bunların metresi 25 lira. Viskonlar da var burada. Onlar da aynı şekilde 25 lira metreleri. Buradaki viskonlar 15 liraymış. Gerçekten güzel desenler var. Viskon arıyorsanız buraya bakabilirsiniz. Burada yine bir parçacı var. Parçalar 10 lira. Bayağı farklı şeyler var burada da.
Burada ribanaların her renginden bulmak mümkün. Burada da astarlar var. Bunların hepsinin metresi 10 lira. Burada parça 20 lira. Mesela bu buklet bayağı güzelmiş. Sadece kumaş değil, burada büyük tuhafiyeler de var. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz bu tuhafiyelerde. Bu 10 lira, bu ne kadar?
Bu da aynı, hemen hemen aynıdır abla fiyatları. Parçada değişmiyor.
Şurada bir tuhafiye daha var. Oraya gidip düğüme bakacağım yine. Şimdi kış sonu olduğu için böyle kışlık kumaşları parçada 15 liraya koyuyorlar. Her mağazanın önünde böyle zaten parçalar da var. Orada çok daha uygun fiyatlar. Daha yine bir tuhafiye. Burada yünler de var. Çizim malzemeleri, döşemelik süngerler. Yani her şeyi bulmak mümkün. Yine kapitonelerden de bir sürü renk bulmak mümkün. Sadece giyimlik değil, ev tekstili için de kumaşlar var. O da Serra'ya benzer, daha abiyelik kumaşların olduğu bir dükkan. Bu Aytex'te daha ev tekstiline yönelik. Sadece giyimlik kumaşlar yok. Burada ev tekstili için de kumaşlar var. Masa örtülük kumaşlar, işte kırlentlik, perdelik kumaşlar. Yani her dükkanda farklı çeşit kumaşlar var. O yüzden istediğinizi bulmak için biraz gezmek lazım.
Burası da Yonca Sokağı. Buranın üzerinde de yine bir sürü kumaşçı var. Öyle herhalde 4-5 sokak falan var. Hepsinde kumaşçılar var. Yine bir dükkandayım. Burası tam Eczane Coşkun'un karşısında. Burada çok güzel bukletler var. Arıyorsanız buradan bulabilirsiniz. Şifonlar, viskonlar yine. Buradan ben en çok penye ve triko türü alıyorum. Kış başında özellikle çok güzel trikolar geliyor buraya. Ben buradan bayağı alıyorum. Buranın da fiyatları uygun, genelde 15 lira, 20 lira o civarda değişiyor fiyatlar. Yonca Sokak'tan yukarı doğru çıkıyorum. Dediğim gibi her dükkanın önünde bir de parçaları koydukları tezgahlar var. Bir de kampanyalı dükkanlar oluyor. Metresi 10 lira, 15 lira her şeyin. Ve içeride bayağı çeşit kumaş oluyor. Parçacı dayı da ketenlerin metresi 7,5 lira mesela. Şöyle iki tane keten aldım. Metresi 7,5 liraydı. İşte ikişer metreden 15-15 30 liraya iki parça elbiselik keten bayağı iyi. Yine aynı sokakta devam ediyorum. Burada fiyatlar daha uyguna düşüyor bir önceki sokaklara göre. Genelde 5, 10, 15 liraya metreleri kumaşlar var. Yonca Sokağı'nı bitirdim. Şimdi bu cadde üzerinde yine bir yerler var. Yine tuhafiyeler var birkaç tane. Buradaki tuhafiyelerde işte hasır ipleri, jüt ipleri falan bulmak mümkün. Ve döşemelik süngerler mesela, keçeler. Daha böyle hobiye yönelik bunlar yani. Kağıt iplerin birçok çeşidi. Burası Adem Tuhafiye mesela. Kağıt ipler, boncuk silikonlar, hasır ipler, çuval kumaşları, keçeler, hepsi var. Şu sokakta Yonca Sokağı'nın bir paraleli. Burası da Tunahan Sokağı diye geçiyor.
Evet, bu şekilde Ümraniye'yi bitirdim. Benim çok ihtiyacım yoktu, sadece aslında düğme almaya gelmiştim ama <laughs> ekstra yine kumaş aldım. Burada dediğim gibi çok dükkan var. Hani ne arıyorsanız bulmanız mümkün. Eğer yakındaysanız mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Bir sonraki videoda online kumaş adreslerini anlatmaya çalışacağım. İnşallah en kısa zamanda o videoda gelecek. Görüşmek üzere yeni videolarda.